Evet YouTube ailem, bugün farklı bir video ile birlikteyiz. Ne yapacağız? Öncelikle bizim köpüşümüzün paçayla yemeğini hazırlayacağız. Ardından yeni kuşlarımıza bakacağız. Son durum nedir, ne değildir ona göre hep birlikte yorum yapalım, olur mu? Şimdi yemeğimiz için suyumuzu ısıtıyoruz. Çorbamızı yapacağız güzelce. Beyazımızı besleyeceğiz. Şimdi geri kalan sıcak suyumuzu çorba şeklinde üstüne yumuşatıyoruz. Ve benim güzel tatlı beyazıma beslenme olarak vereceğiz. Hadi bakalım. Ama dur, çok sıcak ya. Biraz soğusun değil mi? Köpeklere sıcak yemek vermek pek uygun değil. Hemen şunu güzelce ayarlayalım. Tamamdır. Volkan güzel olmuş mu?
Güzelmiş hocam.
Evet, gel bakayım, gel hadi. Maması da hazır benim oğlumun, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Gel güzelce yemeğini verelim. Verdikten sonra beslenirken biz aynı zamanda güvercinlerle uğraşalım değil mi? Hadi burada verelim ya. Fazla ileri gitme, gel. Hadi bakalım. Afiyet olsun deyip güvercinlerin yanına gidelim hadi. Ee, şimdi size son güvenlik koridorumuz hakkında biraz bilgi vereyim. Güvenlik koridorumuz yaklaşık olarak elli metrekare oldu. Neden? Ha, şimdi yemeğini yemiyor, geliyor burada yaramazlık yapacak ve kartonları yırtacak. Arkadaşlar şimdi güvenlik koridorunu içeriden anlatmaya başlayayım size. Duvardan köşeye kadar beş metre. İki tane çit teli kullanılıyor. Bu köşeden öbür köşeye kadar da on metre. O köşeden tekrar diğer duvara kadar beş metre. Toplam beş çarpı on, elli metrekare. Bakın gördüğünüz gibi köpeğimiz güvenlik koridorunun dışında kaldı. Sebebi de şu. Beyaz hiç rahat bırakmıyordu. Köpekler e, bizim kuşlara karşı biraz sıkıntılı oluyordu. Ne yapabilirim falan diye düşünüyordum. Şimdi ben burada rahat rahat hareket ederken, kuşlarla ilgilenirken beyaz da dışarıda güzel güzel bekleyecek. Yalnız bakayım, beyaza birazcık sıkıntısı var gibi. Neyse. Şimdi yapacağımız en iyi şey, beyaz buradayken biz kuşlarla ilgilenelim. Yavrularımız var, yavruları alalım. Güvenlik koridorunda bol bol dolaşsın. Ha, böyle gördüğünüz gibi dolaşacak ama yanımıza yaklaşamayacak. Bağlı olduğu zaman kendini kaybettiğini biliyoruz. O yüzden bizim için iyi oldu. Oralarda dolansın. Hemen seçilmiş kuşlarımıza bakalım. Ardından yavrulara girelim. Evet.
Hadi kuşlar bakalım bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi seçilen kuşlarımız var. Çiftli olarak kara gümüşlerimiz. Zaten söylemeye gerek yok. Osman'ın getirdiği göğ gümüş burada canavarım benim. Kuşlara uçmaya başladı. Serkan, görüyorsun senin kuşlar artık kümese adapte oldu. Onun yanında göğ bangolar nerede? Bir tanesi yukarıda. Öbür göğ bango nerede? Aşağıda. Kuşların arasında. Sepet kuyruğu da söylemeye gerek yok zaten. Tekli olarak yaşamaya devam ediyor. Burası bir nevi hünkâri cenneti olacak diye düşünüyorum. Bıldırcınlardan iki tane kaldı. Biri burada, öbürü de kenarda. Rafael, Osman Ercani, e, Emin'in toyukları, e, Yasin Gök kardeşim. Sağ olsun. Yani ismini hatırlayamadım. Yorumlarıyla beni destekleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ben şimdi yavrulara bakmaya doğru gidiyorum. Tabii güvenlik koridoru dedik. Havlamadan ziyade şimdi bizim köpek hala huzursuz. Kapıyı kapatayım ben. Evet. Şimdi öbür taraftaki yavrulara bakalım. Öbür taraftaki yavrular inşallah bir problem olmaz. En iyisi şöyle son yorum ve durumlarına bakalım. Evet arkadaşlar. Hemen hemen kapatsan o kapıyı. Şimdi yavaş yavaş bakalım. Bizim bu lisanslılarımız ve postalarımızın hepsini buraya aldık. İki tane yavrumuz var. Yavrular nerede? Bakayım köşede. Ne bakayım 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 köşede. Şimdi ben bunları alıp evde destekleyerek beslemeye çalışacağım. Aksi halde bunların şeye ihtiyacı var. Hani bakıma. Ölmelerini de istemiyorum. Şimdi yerleri de değiştiği için biraz sıkıntı olabilir. Ondan dolayı biraz çekiniyorum. Bakalım arkadaşlar. İnşallah bunları burada bakacağız. Sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saysana ya, burada bir eksiklik var gibi hissediyorum da. Dostlar, biraz önceki yavruların bakıma ihtiyacı var dedik. Videoyu durdurduk ve ardından hemen bu bizim karantina kümesi dediğimiz kümesimizi koyduk. Çünkü ihtiyacımız var. Yavruların bakıma ihtiyacı var. Neden? Çünkü iki gündür sanırım yemek yiyemiyorlar. Bir problem var ama bir türlü anlayamadık. Şu e, postalarımızı ayak numaralarından anne ve babalarını tespit ettik. Bu yavruların anne ve babası bunlar. Baba bu, anne bu. Tabii ne yapacağız? Yavruyu da şöyle göstereyim size. Yavruların ikisi de gördüğünüz gibi oraya tünemiş vaziyette. Bunlara bakım için hemen beslemeye başlayacağız. Aksi halde yavrular bakımsızlıktan e, hayati tehlikeye düşebilirler. O zaman ben bunları hemen beslemeye başlayayım. Öbür türlü çok zor olacak. Kardeşimiz bize bunların kümeslerinin daraltılması konusunda fikir verdi. Kümes daraltırsın ki dedi, onlar kendileri baksınlar diye. Umarım bir problem çıkmaz. Öbürlerine de şimdi yem verelim ve nasıl yem yediklerine birlikte bakalım. Yemimizi getirdik arkadaşlar. Mısır, kırık mısır ve buğday karışımı. Çünkü havalar soğuk biliyorsunuz. Havalar soğuk olduğu için kuşlarımızı böyle daha yeni yeni kümese alıştılar. Havalar soğuk olduğu için enerji versin. Aynı zamanda da kuşlarımız güzelce beslensinler. Ahmet kardeşim nasıl? Ee, senin tavsiyelerin üzerine mısır ve buğday veriyorum. Buğday kırığı da veriyorum. İnşallah elimde bir, acaba elimde yiyecekler mi? Onu merak ediyorum. Şöyle yerlerse gerçekten çok-, ah, Ahmet'im gördüğünüz gibi artık ölsem gam yemem. Daha üç gün oldu. Hayvanlar çok aç olduğu için mi acaba elimde yiyorlar? Şöyle mülemanslarımla, markalı mülemans, of etimi ısırıyor. Ben onlara güzelce beslenmeleri için veriyorum. Bakın keşfirim güzel. Ondan sonra mülemansları görüyorsunuz. Hopalım, hopalım nerede? Zeytinli hopalım beyaz, gördün mü? Volkan gördün mü oğlum?
Gördüm.
Beyaz. Onun bir tane de bir zeytinli daha vardı. Onu da görebilirsen söyler misin yerini? Ben bir tane daha zeytinli var.
Zeytinli yok ya burada.
Bak orada biri köşe ileride beyaz olan gördün mü?
Onun aynısı mı?
He, onun aynısı değil. Pa- posta şeklinde ama ha şurada gördün mü? Kahverengi çok güzel. Şimdi arkadaşlar radikal kararla biz e, tamamen markalı ve yarış postasına dönüyoruz. O yüzden mümkünse e, bizim artık S C R'li kuşlar üzerinden gitmemiz gerekiyor. Öbür türlü biraz sıkıntı olabilir. Bizim e, bundan sonraki süreçte yarışlara katılmayı filan da düşünmemiz gerekiyor. Dur, kalk.
Alın öyle. Ben geleceğim.
Tamam canım, tamam. Evet. Şimdi kuşlarımızı da anneleri yesinler bir şeyler. Çünkü öbür türlü bizim yavrular aç kalacak. Şöyle kenardan dökelim, yesinler, beslensinler ve yavruları da beslesinler. Öbür türlü sorun olacak.
Kuşlar bağırıyor. Hani ne kadar çok yemek o kadar çok bizim kuşların iyi gelişimi demek. Bu konuda bilgisi olan arkadaş varsa ona da ricam bana söylesin. Çünkü biraz eksik kalıyorum. Postalarımızı güzelce, yarışçı postalarımızı ve mülemans postalarımızı besledik. Ya daha da besleyeceğiz. İyice doyuracağız çatlatana kadar. Niye? Bu kuşlar buraya alışmayacak. E, çünkü yavru olanlar var. Yavru olanların hepsi burada uçacak. İlk kez burada uçacaklar. Anaçların hepsi kalacaklar. Yalnız bir şey merak ediyorum gençler, dostlar, arkadaşlarım, kankalarım, her şeyim. Benim güzel YouTube ailem. Bu kuşlarda acaba yavruları besleyebilecek bir görüntü elde edebilecek miyim? Eğer öyle bir şey olursa çok mutlu olurum diye düşünüyorum. Aksi halde yavruları kurtaramazsak ne yapacağım onu da bilmiyorum. Neyse dostlar, şimdi gördüğünüz gibi bunlar eğer beslenmeye başladılarsa e, bir problem olmayacağı kanısındayım. Yalnız şu gör, susamışlar, biraz önce de su içiyorlardı ama yemek üstüne de çok güzel ya. Resmen dürüm üzerine ayran içmek gibi bir şey. Bakın. Bizler biliyorsunuz e, değişik yapıda insanlarız. Dürüm demişken dürümün son lokmasıyla ayranın son... Bunlar niye kavga ediyor? Sakin ol ya, sanki güreşiyorlar. Eşleşiyorlar mı, güreşiyorlar mı bir türlü bilmiyorum. Bunların hepsine bir yer ayarlama zamanımız geldi. Ona göre bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Evet. Yalnız şuradaki mülemanslardan bir tanesi keyifsiz. Ben bu keyifsizlerinden dolayı biraz üzülüyorum ama şimdi bakalım. Yavrularımız umarım e, ciddi anlamda aç kalmadan bir şeyler yerler. Onları ben dışarı mı çıkarsam acaba? Yavruları şöyle. Acaba yavrular beslenecek mi ya da anneleri ve babaları bunu besleyecek mi onu bilmiyorum. Kusması lazım dediler ama kusar mı bilmiyorum. Umarım kusarlar. Kusmazlarsa büyük ihtimalle bunlar aç kalacak. Hadi bakalım ya, lütfen ya. Hadi. Anne ve babası sizmişsiniz. Bana öyle söylendi. Kayıtlarına ve nüfus kağıtlarına göre öyle. Şöyle bir beslenmelerini bir görsem var ya, çok mutlu olacağım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda bunların beslenmeleriyle ilgili bir video çekmek isterim. Videolarımı e, tabii her videonun sonunda ne diyorduk? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda yorum yapmayı unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.